Merhaba takipçilerim, hayırlı akşamlar. Yeşillik ayıtlıyordum. Biraz sohbet edelim diye düşündüm. Dereotu, maydanozlarımı güzel ayıtlayayım. Kavanozlarıma dolduracağım. Öyle saklayacağım. Eski konuma döndür diyor ama ekran yönünü özelliği kilitli, cihazı eski konumuna döndür.
Hayır.
Bir kişi katıldı. Kim katıldı bilmiyorum. Cihazı eski konumuna döndür diyor ama. Evet, tekrar merhabalar. Dereotu maydanozlarımı ayıklıyorum. Kavanoza yerleştireceğim. Burada otururken bir biraz sohbet edelim diye düşündüm. Ee, iki kişi katıldı galiba şu an. Kavanozlarıma dolduracağım bunları. Dolapta öyle saklayacağım. Çünkü çok çabuk bozuluyor dereotu, maydanoz. Ee, sararıyorlar. O yüzden kavanozda daha uzun ömürlü oluyor. Biraz biraz çıkarıp kullanırım ondan sonra.
Bir arkadaşımız takip ediyor şu an beni ama kim olduğunu bilmiyorum. Ee, hoş geldiniz. Canlı yayına hoş geldiniz. Gizliliğinizi korumayı ve topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyiniz. Teşekkürler. Saplarını da değerlendireceğim tabii ki bu e, dereotunun. Dolmanın altına, yaprak sarmasının altına çok güzel oluyor. Onu da ayrı dolaba atacağım. Hava çok güzel olduğu için balkonda oturuyorum. Bayağı serinledi artık ama bir kişi daha katıldı. Hoş geldiniz. Umarım sonuna kadar izlersiniz beni. Videolarımı da sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Bu ara çok sık video yükleyemiyorum ama e, çalıştığım için zaman bulamıyorum. Daha önce zamanım oluyordu ama şu an hiç zamanım olmuyor bir şeyler yapmaya. Olduğu kadar. Daha güzel şeyler yapmak isterim sizler için ama zaman yetmiyor.
Kavanoza biraz dereotu koydum. Arasına bir tane e, kağıt havlu koydum. O nemini alsın diye. Sonra dereotu koyuyorum. Gene bir parça dereotu üzerine kağıt havlu. Böyle sıkıştırıyorum ki hava almasın, daha uzun ömürlü olsun diye. Evet, bir arkadaşımız katıldı. Hoş geldiniz canlı yayınımıza. Dereotu maydanoz hazırlıyorum. Dolaba atacağım. Uzun ömürlü olsun diye kavanoza koydum. Ee, aralarına kağıt havlu koyuyorum. Çünkü böyle daha uzun ömürlü oluyor. Bakın, ağzını kapatacağım. Burada da bir adet büyük kavanozum var. Ona da maydanozumu koyacağım.
Yıkamadım, sadece ayıkladım. Çünkü yıkarsam daha çabuk bozulur. Buradan çıkarıp e, kullanırken yıkayıp doğramak daha güzel oluyor. Uzun ömürlü oluyor. Nemini alsın diye de kağıt havlu koyuyorum. Evet. Tabii buharlaşma yapacaktır. Bu kağıt sayesinde buharlamasını önleyeceğiz. Böyle. Bir tane kavanoz kapağı getireyim. Ekranda bir şey çıktı ama ne olduğunu anlayamadım. Evet, buralarda toparlayayım. Böyle güzel. Çay zamanı şimdi. Biraz sonra çay içeceğiz. Açalım. Evet. Birkaç arkadaş izledi beni galiba. Kısa kısa birkaç saniye. Çok teşekkür ederim. Bu ilk yayınımdı, canlı yayın. Daha uzun süreli sohbet etmek isterdim ama yani biraz işlerim var. Hoşça kalın, mutlu kalın.